Evet, şimdi Yiğit'in canı mısır istemiş. Oyuncakların içinden mısırı aldı geldi bana mısır yap diye. Ben yok dedim. Beni aldı mutfağa getirdi. Şimdi biz de buzluktaki mısırımızı çıkarttık Yiğit'le beraber. Yiğit anneanneciğim şimdi bunları böyle üstüne süreceksin. Sonra biz bunu airfryer'e koyup pişireceğiz. Yiğit de yiyecek. Hadi bakalım anneanneciğim. Aferin benim oğluma. Sür hepsini. Sür. Bu tarafları da sür anneanne. Sür. Ben onu çevireceğim sonra. Evet, biraz süt, biraz da sıvı yağı karıştırdık. Sonra içine birazcık da toz biber koyduk. Kendiniz için yapıyorsanız bunun içine baharatlar da koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Evet anneanneciğim, buralara da sür. Bir tanesini sürersek olmaz. Hepsini sürmemiz lazım balım. Sür. Aferin. Sonra onları pişireceğiz. Yiğit yiyecek, tamam mı? Aferin benim oğluma. Evet, içine koyup pişireceğiz anneanne. Birazcık da ben sürebilir miyim? Evet, dur bakalım. Ha. Buna da sürelim. Buna da sürelim. Oo, harika oldu. Tamam, bıraktım. Hadi sen de sür, birazcık sür ama buna da sür böyle böyle. Heh. Hadi bakalım. Heh, çok sür, olur mu? Aferin sana. Da sürmelisin. Hep aynı mısıra sürüyorsun anneanneciğim. Buna da sür. Heh. Aferin. Harikasın be Yiğit. Yiğit'in canı mısır çekmiş. O zaman anneanne ne yapıyor? Hemen mısırı pişiriyoruz. Değil mi anneannem? Hemen pişireceğim. Ha, sen yapacaksın. Tamam, hadi yap bakalım. Hadi sürmen bitince sonra koyalım, pişirelim, olur mu anneannesi? Aferin benim oğluma. Her yerlerine sür anneanneciğim, olur mu? Her yerine sür. Mısırın her yerine sür sütünü. Aferin sana. Harikasın. Birazcık da gribiz, zor nefes alıyoruz ama burnumuz da akıyor. Ben şöyle çevireyim anneanneciğim mısırları, sen sürmeye devam et. Heh. Şuraya da sürer misin? Bu diğerine de sür anneanne. Buna da sür. Heh, buna da sür. Buna da sür.
Anneanneciğim şimdi tabaktaki sütü bunun içine dökebilirsin. Dök içine. Bunun böyle böyle üstüne dökebilirsin. Bunu bırak. Artık sürdük ya her yerine. Bununla işimiz bitti. Şimdi bunu, ay bak bunu üstüne dök. Al tut bunu. Evet, dök üstüne. Ha, tamam. Şimdi buraya koyacağız onları. Açalım böyle iyicene yapalım. Böyle döndüre döndüre yapalım yapalım yapalım. Ha, tamam. Şimdi koyuyoruz. Bunu da sen koymak ister misin onu da? Tamam. Hadi. Şimdi pişiyor. Evet, 180 derecede 20-25 dakika civarında bakacağız. Ne zaman pişerse. Heh, aferin benim oğluma. 25 dakikaya ayarladım. Ne zaman pişerse biz de yiyeceğiz. Pişince görüşürüz. Evet, Yiğit'in mısırları pişiyor. Birazcık mısırları pişti. Hadi bakalım. Çıkar emziği anneanneciğim ağzından. Evet, hadi ye bakalım şimdi. Aferin benim oğluma. Birazcık, birazcık burnumuz akmış ama. Isır anneanne, ısır. Yiyor musun? Ye. Aferin benim balıma. Heh. Bir ondan bir ondan. Oh, şifa olsun çocuğuma. Hadi ısır anneanneciğim. Güzel olmuş mu? Çok mu güzel olmuş anneanne? Çok tatlı olmuş değil mi? Çok güzel yapmışsın mısırları. Isır anneanneciğim, ısır. Oradan ısırma anneanne. Buralarını ısır. Böyle tut. Böyle tut anneannem, böyle tut. Ben tutayım, sen ısır hadi. Hı. Hı, ısır balım. Aferin. Yiğit. Mısırların çok güzel olmuş anneanne. Hadi ye. Evet, karga gelmiş oraya da. Kargalar da istiyormuş mısır. Verelim mi onlara da? Verme verme, sen ye. Onlara sonra dede gelince başka mama veririz, olur mu? Aferin benim balıma. Çok güzel yapmış be benim oğlum mısırı. Eline sağlık anneanneciğim. Evet, çok güzel olmuş balım. Kopa. Ben de yiyeyim, ver. Gerçekten çok güzel olmuş.
Evet, sen ye şimdi. Güzel olmuş mu? Aferin benim oğluma. Evet. Bugünlük bu kadar. Biz mısırımızı yaptık, yiyoruz. Bize afiyet olsun. Size de kolay gelsin. Bir bay bay yap bakalım Yiğit. Bay bay. Görüşmek üzere.